Merhaba arkadaşlar, yirmi beş Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubum var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimseye kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü gününe attığım, hiçbir zaman silmediğim veya asla kaldırmadığım önceki videolarımı izleyip başarımın tırnak içinde belirtiyorum, aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada da başarılı olduğumuzu görebileceksiniz. Tabii ki kimseye buradan baskı yapıp zorlayamam. Araştırmanızı siz kendiniz yapacaksınız. Kararınızı kendiniz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alıp gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat yirmide Portekiz Ligi Liga Portugal'da Braga ile Porto karşı karşıya geliyor. Porto otuz karşılaşmada yirmi altı galibiyet, dört beraberlik aldı. Mağlubiyeti yok. yetmiş dokuz gol attı. on dokuz gol yedi, seksen iki puan topladı. Son beş karşılaşma tamamını kazandı. Son karşılaşmasında kendi evinde Portimonense'yi yedi sıfırlık skorla mağlup etmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesi iki buçuk gol üst, iki tanesi iki buçuk gol altla bitirdiği gözüküyor Porto'nun. Braga ise otuz karşılaşmada on altı galibiyet, sekiz beraberlik, altı mağlubiyet aldı. kırk yedi gol attı, yirmi sekiz gol yedi, elli altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Estoril ile golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşma üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstle tamamladı Braga. Portekiz Ligi Liga Portugal'da saat yirmide oynanacak olan Braga Porto karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu on buçuk alt korner. Saat yirmi otuzda Türkiye Süper Ligi'nde Beşiktaş'ta Kasımpaşa karşı karşıya geliyor. Beşiktaş otuz üç karşılaşmada on üç galibiyet, on iki beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı, kırk dokuz gol attı, kırk bir gol yedi, elli bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Giresunspor'la golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından Beşiktaş son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı.
Kasımpaşa ise otuz üç karşılaşmada on iki galibiyet, sekiz beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. elli üç gol attı, kırk yedi gol yedi, kırk dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Adana Demirspor'u dört sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Kasımpaşa son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesi iki buçuk gol altla tamamladı. Türkiye Süper Ligi'nde saat yirmi otuzda oynanacak olan Beşiktaş-Kasımpaşa karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. yirmi bir kırk beşte İtalya Serie A'da Sassuolo ile Juventus karşı karşıya geliyor. Juventus otuz üç karşılaşmada on sekiz galibiyet, dokuz beraberlik, altı mağlubiyet aldı. elli gol attı, yirmi dokuz gol yedi, altmış üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bologna'yla bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından Juventus son beş karşılaşma üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstle tamamladı. Sassuolo ise otuz üç karşılaşmada on iki galibiyet, on beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. elli sekiz gol attı, elli üç gol yedi, kırk altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Cagliari'ye bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Sassuolo son beş karşılaşmanın dört tanesi iki buçuk gol üst, iki tanesi bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. İtalya Serie A'da saat yirmi bir kırk beşte oynanacak olan Sassuolo Juventus karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst, maç saatinde sakat ve cezalara bakın. İngiltere Premier Lig'de saat yirmi ikide Crystal Palace'la Leeds karşı karşıya geliyor. Crystal Palace otuz bir karşılaşmada sekiz galibiyet, on üç beraberlik, on mağlubiyet aldı. kırk üç gol attı, kırk gol yedi, otuz yedi puan topladı. Son beş karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Leicester'a iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın Crystal Palace üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı. Leeds otuz iki karşılaşmada sekiz galibiyet, dokuz beraberlik, on beş mağlubiyet aldı. otuz sekiz gol attı, altmış sekiz gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında Leeds üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Watford'u üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Leeds son beş karşılaşmanın dört tanesi iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. İngiltere Premier Lig'de saat yirmi ikide oynanacak olan Crystal Palace Leeds karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu on bir buçuk alt korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Portekiz Ligi Liga Portugal'da saat yirmi iki otuzda Boavista ile Sporting karşı karşıya geliyor. Sporting otuz karşılaşmada yirmi üç galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet aldı. elli dokuz gol attı, yirmi gol yedi, yetmiş üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Benfica'ya iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın Sporting üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstle tamamladı.
Boavista ise otuz karşılaşmada altı galibiyet, on beş beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı, otuz dört gol attı, kırk beş gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Maritimo ile oynadı ve Maritimo'ya deplasmanda dört sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Boavista son beş karşılaşmasının üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstle tamamladı. Portekiz Ligi, Liga Portugal'da saat yirmi iki otuzda oynanacak olan Boavista Sporting karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı handikap iki sıfır, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı da dakika bekleyip değerlendirirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış. Ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız, başarı istiyorsanız açık ve net söylüyorum, Elmas Katıl grubuna gelmeniz gerekiyor. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketimizi de katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı yorumlara bıraktım. Takip edip destek olun. Vakit ayırdığınız için çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.